Şimdi ben hem bugünle alakalı da hem de genel şeylerle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Demin Baki e, Ünsal'ın şahsiyetiyle alakalı söylerken üzerinde durdu. Şimdi böyle hatıra, hatıra eşyalar için söylenir ya, hatta İslam'da da böyle bir tartışma konusudur o. Hatıra saklanır mı saklanmaz mı filan. Yani şöyle baktığınız zaman, değil mi, bir arkadaşınızdan aldığınız bir hatıranın aslında bir değeri yoktur. Ama şöyle baktığınız zaman bir şey hatırlattığı şeydir de. Yani o hatıra aslında arkadaşınızı hatırlattığı için hatıranın değeri de orada kendini gösterir. Dolayısıyla da bir açıdan bakıldığında bir hatıranın değeri hiç sıfırken aslında bir açıdan bakıldığında da bir hatıraya değer biçemezsiniz. Şimdi bundan mülhem mesela Ünsal Zor dendiği zaman aslında ne hatırlatıyor? İşin bu kısmı önemli. Mesela Ünsal Zor ismini duyduğunuz zaman ilk akla gelen şeyler nedir? Tabii ki şu an vefatından dolayı ilk aklımıza gelen şehadettir. Şehadetidir. Ama mesela sağlığında onu tanıyanlar açısından da e, bakarsak meseleye, mesela Ünsal Zor deyince akla ne geliyor? Diyelim bir bar pavyon mu geliyor? Meleyani işler mi geliyor? Lüzumsuz davranışlar mı geliyor? Değil mi? Hiçbirimizin aklına aslında bunlar gelmiyor. Yani istesek de getiremiyoruz. Ünsal Zor deyince kanlı canlı böyle bir mücadele, bir kavga, yokluk, efendim sıkıntı, fakirlik, onunla baş edebilme kabiliyeti vesaire vesaire. Yine demin Baki'nin altını çizdiği mücadeleye taşıyan şahsiyet tabiri önemli. Evet, bu tür insanlar hayatlarıyla da eğitici olan, hayatlarıyla öğretici olan ve yaptıkları işte o işi yapanlar açısından o işin teorisini öğreten insanlar. Dolayısıyla da hatırlattığı açısından bakıldığında Ünsal Zor'un hatırlattığı şey aslına bakılırsa şu an üzerinde bulunduğumuz işin ta kendisi. Yani bir mücadeleyi aslında Ünsal hatırlatıyor. Bu açıdan ele alındığında bu şahsiyetlere dostluk da düşmanlık da gerçekten analiz edilmeyi hak eder ve dikkat etmek gerekir. Yani bu tür şahsiyetlere dost olanlar aslında davaya, davasına dost olanlardır. Düşman olanlar da doğrudan doğruya o temsil ettiği çizgiyle alakalı o hislerini dile getirirler. Orada da sorulacak soru şudur bence. Yani bir insan bu şahsiyete, bu insana düşmanken, düşmanlık yaparken neyi kazanmayı veya neyi kaybetmeyi göze alıyor? Dostluk yaparken neyi kaybetmeyi, neyi kazanmayı göze alıyor? Tabii bu şeyi biraz ileri boyuta taşıdığımızda aslında hani birlikler, beraberlikler, cepheleşmeler, kamplaşmalar filan da hep buralarda. Yani e, haliyle de bir mücadelede, mücadelenin gazileri, şehitleri yaşatılmaya çalışılırken aslında yaşatılmak istenen O soyun, o şahsiyetin devam etmesi. Aslında istek bu. Bu soydan insanların nesli kesildiğinde de tarihe de bakabilirsiniz. O mücadelelerde aşınmalar olur, gerilemeler olur. Nihayetinde birçok davanın da böyle yok olur. Haliyle de yani bizim açımızdan da bir şehitin bize hatırlattığı zaten şehitin ölümsüzlüğünü gösteriyor. Yani istesen de mesela bir öldü gibi düşünemiyorsun onu. Çünkü o işin üzerindeysen devamlı onunla yaşıyorsun. Onunla haşir neşirsin. Geliştirmeye çalıştığın hususlar da mücadele adına aslında o şehidi geliştirmeye çalışıyorsun, büyütmeye çalışıyorsun. Dolayısıyla da şehitlik şuuruyla, değil mi? Bizim temel ölçülerimizden birisi şehitlik şuuru. O şuurla iş yapmanın zevkine ermek de bu tür misallerle mümkün oluyor. Bu tür misallerin anlaşılmasıyla mümkün oluyor. Diğerleri de gevezelik. Böyle önümde bir iki e, not var. Onlar üzerinden de. Tabii sizin burada soracağınız, katılmak istediğiniz bir husus falan olursa da katılın. Şimdi hepimizin bildiği gibi dünyada hiç kimse istemeyerek kahraman olamaz. Yani isteyerek kahraman olunur. Bile isteye, planlı bir şekilde bile isteye bir insan kahraman olur. Diğer kahramanlıklara biz meccani kahraman diyoruz. Yani adamın aslında öyle bir derdi yok, öyle bir şey yok. İşte şartlar falan şey yapmış, o da işte böyle ona da bir kahraman demişler. Halbuki gerçek kahramanların hayatına baktığımızda riskler bilinir, hedefler açıktır. Hedeflere doğru atılan adımlar gayet açık ve planlıdır. O işin sonunda da o insan kendisinin kahraman olacağını bilir. Çünkü şöyle bir tarihi, yakın tarihi, geçmiş tarihi gözünüzün önüne getirin. Kahraman dediğiniz insanlar zaten kahramanca bir hayatı isteyerek yaşadıkları için kahraman olmuşlardır. Dolayısıyla da onlar o hayatın sonunda ya kahraman olunacağını ya da unutulacaklarını bilirler. O hayatı hedefe doğru ne kadar yaklaştırırsan kahramanlığında o kadar şey yapar. Demin Adnan Bey söyledi. İliklerime kadar hissediyorum dedi. Yani Ünsal'ın seviyesi çok çok üstte diye bir tespit yaptı. Yani o kahramanlık şeyiyle düşünürsek eğer, ki ben de katılıyorum ona. Yani İslam tarihinin şu an biz konuşuyoruz ama bizden sonraki nesiller özellikle hedefe ulaşanlar açısından bunu böyle yazacaklar. Yani İslam tarihinin çok önemli üst sıralardaki şehitlerinden birisi. Hem denk geldiği dönem itibariyle hem içinde bulunduğu işin misyonu itibariyle benim için de bu böyledir. Bugün yaşadığımıza medyada filan da görüyorsunuz zaten. Çeşitli sınıflandırmalar içerisinde değerlendiriyor. İşte yeni bir döneme girdik. İşte yeni dönem şöyledir filan diye. Bugünü ki bu, bu nitelendirmeyi biz çok önce yapmıştık. Hatırlarsınız. Ya bu bir hesaplaşma dönemidir diye adımların ilk çıkışıyla bunu dile getirmiştik biz.
Bugüne yeni dönem denilirse eğer, aslında bu dönemin başlangıcına da adımlara yapılan o saldırı ve Ünsal Zor'un şehadetiyle bu dönemin başlangıcını işaretleyebiliriz. Yani bu yeni dönemin başlangıcı neresidir diye bir soru sorulursa bu dönemin başlangıcı da adımlara yapılan o saldırı ve neticede Ünsal Zor'un şehadetidir. O günden bugüne gelişen hadiseleri peşi sıra takip edersek eğer bunun doğruluk payının ne kadar fazla olduğunu da görürüz. Yani o gün başlayan hadiseler bugünkü büyük kırılmayı beraber düşünürsek, Rusya üzerine yaşanan büyük kırılmayı, aslında bir safhanın, bu safhanın, yaşadığımız safhanın başlangıcının da bu saldırı olduğunu aslında gayet e, sağlıklı bir şekilde, gayet rahat bir şekilde tespit edebiliriz. Şimdi eğer başlangıcı oysa demek ki bu dönemin içinde yaşadığımız safha diyelim, o başlangıç üzerinden değerlendirirsek, dünya çapında söylüyorum bunu, bu safhada ibda stratejik planının içerisinde değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla da bu stratejik plan içerisinde dahil olanlar veya bu stratejik plan içerisinde hareket etmek isteyenler geçmişte cereyan eden bu zincirin, geçmişte ortaya çıkan halkaların da bugün itibariyle iyi değerlendirip iyi analiz etmek zorundalar. Bunlar da biziz. Yani buradan şuraya varmak istiyorum. Mesele Ünsal Zor'un veya diğer şehitlerimizin şahsını tanıyıp tanımama meselesi değil. Yani mesela biz şimdi Sümeyye annemizi, değil mi? İslam'ın ilk şehidi. Değerlendirirken onun nelere vesile olduğunu, nasıl bir süreci tetiklediğini bilebiliyoruz. Tanımak zorunda değiliz. Niye? Çünkü o manaya bağlı olduğumuzdan dolayı, o manaya bağlı olmaya çalışan insanlar olduğumuzdan dolayı manamızın gelişimini takip ederken ister istemez biz buraya gidiyoruz. Aynı şekilde Bedir Savaşı'nı, değil mi? Ne, ne ifade ettiğini anlamaya çalışırken de yine aynı süreci takip ediyoruz. Bugün bu Ünsal içinde aynıyla geçerli olan bir şey. Neden Ünsal içinde geçerli olan bir şey? Çünkü şu soruya, yani niçin adımlara saldırıldı sorusuna mevcut şartları doğru analiz ederek, mevcut şartları doğru okuyarak doğruya yakın bir cevap verilirse o zaman bu söylediğimizde yerli yerine oturur. Nedir orada adımların şeyi? Yani hangi şartlarda bu saldırı oldu? Yani iç ve dış düşmanın ortaklaşa senkronize bir şekilde yoğun bir saldırı gerçekleştirdikleri bir dönemde oldu bu saldırı. Yani adımlara yoğun bir saldırı gerçekleştirildiği bir dönemde, yani medya üzerinden, sosyal medya üzerinden gerçekleştirildiği bir saldırı söz konusuydu. O döneme denk geldi. Ama yani ibdayla bağlantısı içerisinde söylüyorum ben bunu. Şimdi ibda mimarı nasıl bir tavır aldı bu saldırıya karşı? Kendi son defa dünya kamuoyunun önüne çıkarken adımlar görüntüsüyle dünya kamuoyunun önüne çıktı. Yani adımları vitrin yaparak kamuoyunun önüne çıktı. Bu da ibda mimarının aslında o saldırılara verdiği bir cevaptı.
Şimdi o, o cevabın üzerinden zaten bu saldırı gerçekleştirildi. Yani madem görüntü buydu, saldırganlar da bu görüntüye saldırdılar. Yani onun verdiği cevaba bir cevap olarak buna saldırdılar. Hatta bir tane ya bir Twitter hesabı ya bir internet hesabından, Twitter olabilir, İbda mimarına hitaben adamlarını öldürdük, temizledik, şimdi sıra sende diye de böyle bir tweet atmıştı. Bir Ermeni sitesi zannedersem, bir Ermeni hesabı, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi dolayısıyla da bu şeyi manalandırırken biz bugünümüzden bağımsız bunu manalandırmamız mümkün değil. Şöyle bir parantez açalım. Netice itibariyle ibda mimarı hüküm verici makamda Ünsal Zor'un şehadetinin hükmünü vermiştir, değil mi? Şimdi hüküm niçin verilir? Daha doğrusu hükme niçin bakılır? Şunun için bakılır. Ben duygu ve düşünce alışkanlıklarımda veya faaliyetlerimde ne kadar doğruyum, doğruya ne kadar yakınım. Muhasebesini yapabilmek için hükme müracaat edersin, değil mi? Mesela tövbe de bunun için değil midir? Yanlışlarım vardır, hatalarım vardır. Hayatın bir anında pişmanlık içerisinde hükme müracaat edersin. O hükmün önünde kendini muhasebeye çekersin. Sonra Allah'a iltica edersin, değil mi? Tövbeyi şey yaparken budur. Şimdi burada hüküm verici makamda ibda mimarı bir hüküm verdikten sonra yapılması gereken iç şey açısından söylüyorum ben. Bu hükme göre bir muhasebe yapılır. Demek ki bu çizginin, çünkü bu şehitlik bir neticedir. Bu neticeye gelene kadar bir faaliyet süreci var. O faaliyet sürecinin sonunda elde edilmiş bir makamdır şehitlik. Onun şehitlik makamında bağlı olduğu kapı tasdik etmiştir. Değil mi? Hüküm vermiştir. Dolayısıyla da sen şimdi ne yaparsın? Bu faaliyet sürecine bakarsın. Bu faaliyet sürecinin neticesinde ortaya çıkan ölüm şehitlik makamıysa eğer, demek ki bu faaliyet süreci de doğrudur o zaman. Yani dost veya düşman kutbundan fark etmez. Eğer bir muhataplık içindeysen bu çizgiyle ve aynı kapıya, şimdi dost için söylüyorum, aynı kapıya bağlı olduğunu da iddia ediyorsan o zaman bu faaliyet çizgisinin doğru olduğunu bu hükme nispetle kabul etmen gerekir.
Mesela Ünsal Zor ismini adımlardan bağımsız, sizin kardeşiniz olmandan bağımsız Allah şehadetini kabul etsin diye mesela geçtiğimiz günlerde de böyle şey yapanlar var. Ama diğer taraftan adımlarla ilgili her türlü gayri ahlaki saldırılara da giren insanlar.
Tamam, ben onu da kabul ederek söylüyorum zaten. Ünsal Zor'u ayır mesela. O bir şehit olarak kabul et. Ben de diyorum ki bu şehitin faaliyetleri neler? O zaman ona bakacaksın.
Evet.
Ne tür faaliyetler burada bulunmuş, nerede hareket etmiş, neyi temsil etmiş falan filan. Şimdi baktığın zaman sen bu makam, bu hükümden önce düşmanlık gösterdiğin bir çizgi ise bu, bu hükümden sonra bu çizgini değiştirmen lazım. Bu tavrını değiştirmen lazım. Anlatabildim mi? Şimdi değiştirmediğine göre, yani burada şuraya geleceğim. Ünsal Zor'un, yani bu şehitliğin nasıl bir turnusol kağıdı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Anladınız mı?
Şimdi sen değiştirmediğine göre o zaman hüküm sahibine, hüküm verene, hüküm sahibine bağlılığın da yalan. Yani bir bağlılığın yok senin. Bu sahtekarlığı ortaya çıkaran da Ünsal Zor'un bizzat şehadetiyle ortaya koyduğu tavır. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. O zaman şu oluyor. Şimdi sen bu hakime inanmadığına göre besbelli, çünkü hakimin verdiği hükmü kabul etmiyorsun. Buna inanmadığına göre demek ki senin bu çizgiye düşmanlığın bu hakim adına değilmiş. Başka bir şey adınaymış senin bu düşmanlığın. O zaman şimdi bu, bu düşmanlığı sergileyenlerin bugünkü neticelerine bakacağız. Neredeler onlara bakacağız. Baktığımız zaman da, da bu düşmanlığın sebebini anlarız. Değil mi? Yani bu ne adına yapıldığını bu düşmanlığın. Şimdi şöyle bir durum var. Hani sebepleri derken bu bağlı olduğun kapı adına yapılmadığına göre o zaman bu düşmanlıklardan bir tanesi senin asıl düşmanlığı perdeleme niyetinmiş. Onu söylemeye çalıştım. Hatırlattığı şeydir de dedim ya. Bir şey hatırlattığı şeydir de. Şimdi Ünsal Zor neyi hatırlatıyor? Ünsal Zor fedakarlığı hatırlatıyor. Ünsal Zor samimiyeti hatırlatıyor. Sadakati hatırlatıyor. Değil mi? Mücadeleyi hatırlatıyor. İdeolojiyi hatırlatıyor. Demek ki buradaki düşmanlığın sebebi bu hatırlattığı şeylerden dolayı. Çünkü düşmanlığı yapanların neticesine baktığımızda elde bu saydıklarıma dair bir şey kalmamış. Yani bu taraf vicdanı temsil ederken bu taraf vicdanı düşürmüş bir yerde. Bu taraf cesareti temsil ederken bu taraf korkaklığın dibine vurmuş. Bu taraf sadakati temsil ederken bu taraf gitmiş bir yere eklemlenmiş, değil mi? Bu taraf kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şeyin kandırılmamayı temsil ederken bu taraf kendisine sunulan imkanların baştan çıkarılıcılığına karşı dayanamayıp kendini teslim etmiş. Bu taraf sürekliliği temsil ederken bu taraf zaten mücadeleyi bitirmeyi temsil etmiş falan filan vesaire vesaire. Şuraya gelmek istiyorum sevgili gönüldaşlar. Netice itibariyle devam eden bir süreç var. Şimdi dün biz, değil mi, davamızın devamını ideolojiyle birlikte ideolojimizin kurucusu üzerinden takip ederken bugün davamızın devamlılığını ideolojimizin kurucusunun hükümleri üzerinden de takip edebiliriz. Dolayısıyla eğer ki Ünsal Zor'un makamı bizim ideolojimizin kurucusunun, kurucu liderimizin komşu olmayı dilediği bir makamsa demek ki biz Ünsal Zor'un mücadele sürecinden, çizgisinden biz bugünkü mücadelemizi takip edebiliriz ve devam ettirebiliriz. Dolayısıyla da buraya yapılan bir düşmanlık doğrudan doğruya bizim ideolojimize yapılan bir düşmanlık olduğu gibi kurucu liderimizi karartmaya yönelik de bir düşmanlıktır. Karartmak için yapılır, başka bir şeyi parlatmak için yapılır. Anlatabildim mi? Yani birisi bizim hakim kumandanımızı karartmak istiyorsa onun derdi onun yerine başka bir şeyi parlatmaktır. Halbuki bizim için varlık ve yokluk mananın devamı veya devam etmemesiyle alakalıdır. Dolayısıyla bizim Liderimizin, kurucu liderimizin manası kendi hükümleri üzerinden takip ettiğimizde devam ettiğini görüyoruz. Haliyle de karartmak bir kenara hiç olmadığı kadar aydınlık bir şekilde devam ediyor. Demin o söyledim, yeni dönemi buradan başlatırsanız eğer bu şehadetle başlayan süreç bugün dünyanın neredeyse karpuz gibi ikiye bölünme aşamasına gelmiş olarak devam ediyor, değil mi? Bir doğu batı hesaplaşma süreci olarak devam ediyor. Dikkat ediyorsanız mesela bu Rusya etrafında yürüyen tartışmalarda iş sadece siyaset ve askeriye tartışması değil. Sanat var, spor var, değil mi işin içinde? Yani bir kültür var ortada artık konulmuş. İşte Batı diyor ki bu bizim içimizden çıksın, her aşamasıyla çıksın. Bu kültürel olarak, askeri olarak filan. Şimdi o da diyor ki sen bana bu şekilde savaş açtın, ben de şimdi bu şekilde kendimi savunacağım diyor. Bu zaten bizim Doğu Batı hesaplaşması içerisinde öngördüğümüz, ideolojik olarak öngördüğümüz, olması gereken olarak işaretlediğimiz hususlar değil miydi? Haliyle de bugün şimdi bunlar böyle pıtrak gibi patlıyor mevzular. Bu mevzulara getiren süreç ise bu safha diyorum. Bu safha. Dikkat edin. Yani safha bir mücadelede farklı farklı dönem diye ifade edilen şeyi kapsar. Ama o dönemler de birbirleriyle ilişkilidir. Bu safhanın başlangıcı da bura olarak işaretlediğimizde aslında yürüyen mana bu şehidin temsil ettiği ve bu şehadetle verilen hükümde içkin olan manadır. Haliyle de yani bunun sayıyla bilmem neyle filan alakası yok. Mana bugün şurada yürür, bakarsın başka bir şeyde de burada yürür. Ama yürüyen mana kurum, kuruluş, şahıs farklı isimlerle de ifade etsen aynıdır. Değil mi? Yani en, en son söylemek gerekirse Allah nurunu tamamlayacaktır kafirler istemese de. Kim ne yaparsa yapsın yürüyen mana aynıdır. Bütün hikaye sen o mananın nerede yürüdüğünü tespit edebilecek akla, tespit edebilecek hisse, onu ifade edebilecek diyalektiğe sahip misin değil misin? Bütün mevzu bundan ibaret. Dolayısıyla Ünsal Zor ismi etrafında konuşurken aslında biz ibda etrafında konuşuyoruz. Mücadelenin ivmesiyle alakalı konuşuyoruz demektir. Bu husus göz ardı edilmezse yapılan analizler, efendim değerlendirmeler, teklifler daha bir doğruya yakın olur diye düşünüyorum. Kumandandan da biliyorsunuz ki bizim anma yöntemimiz yani şöyle iyiydi böyle iyiydi filan da ziyade hangi manayı biz hatırlıyoruz ve bize hatırlattığı, yaşamamız gereken hatırlattığı mana nedir? Onu etrafında konuşmak. Bu açıdan bakıldığında da inşallah hiçbirimiz, hiçbiriniz o manadan kopuk olmazsınız. Zaten bu tesis edildiği anda da her birimizde bütün şehitlerimiz ölümsüz bir şekilde yaşayacaklardır. Ünsal Zor, şimdi isim şey oluyor, demin arkadaşlar da düşüncelerini söylediler. Ben de mesela Yani tabii kardeşim olma hasebiyle de tanıyorum da şey olarak, yani bir dava adamı olarak, bir ibda mensubu olarak aklıma ne geliyor onu konuşuyorduk sabah arkadaşlarla. Şimdi dünyada böyle kendi kendine hareket edebilen, yani muharrik unsurunu kendisi sağlayan veya o, o hani kumandanda geçer ya, bir dava adamı kendi motivasyonunu kendisi sağlayabilendir diye. Şimdi böyle bu bir cümle değil mi? Bu bir cümleyi okuyorsun. Şimdi ben iddia ediyorum, diyorum ki bu cümleye uyan dünyada her dönem için, mesela bu dönem için bu cümleye uyan insan sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Aslında bizim hani böyle motivasyon, motive halde gördüğümüz insanların yüzde doksan dokuzu aslında bu insanlar tarafından motive edilenlerdir. Ve tarihteki gerçek kahramanlar da böyle insanlardır. Şimdi kendi çapında Ünsal tam da bu şeye giren bir insandır. Mesela işte cezaevi süreci olsun, operasyonlar olsun, doksan dokuzdaki durum olsun. Ben onun şeyini hiç görmedim, şahit olmadım. Hani böyle motivasyon düşmüş, morali bozulmuş filan. Ha, sinirlendiğine hepimiz şahit olduk. Sinirlendiğini biliyoruz. Ama hep böyle kendi kendini tahrik eder bir pozisyonda. Çünkü mesela kitlelerde öyledir ya. Ya birini, ya bir insanın harekete geçmek için tahrik olması lazım. Sosyal, siyasi, bütün hadiselerde, hatta cin, cinsiyette bile böyle değil mi bu? Tahrik olması lazım. Ama Ünsal yani başkasının o tahrik etme ihtiyacını duymadan zaten devamlı tahrik olan, motive olan birisiydi. Ve böyle insanlar bir dava içinde çok azdır. Yani de, sen biliyorsun ki mesela onunla iki dakika bir sohbet edeceksin ama mevzu hep oralarda dolanıyor. Yani hep böyle işte onu yapacağız, bunu yapmamız lazım. Böyle davası için. O demin slaytta o son cümlesi, evet tam da kendini tarif eden bir cümleydi o. Yani hayatını bir örgütlenme için veren insan. Yani bir organizasyonu hayatıyla sağlayan insan, canına da mal olsa onu devam ettiren insan. Evet, Ünsal'ın hayatı buydu gerçekten. Şimdi şöyle bir bakın, bütün değişim dönüşüm hareketlerini gerçekten. Aslında ne kadar tabii ki mutlak manada peygamberler. Şimdi böyle insanlar değil mi? Yani bir şeye ihtiyacı yok. Onda ne varsa o onu kabul ettirmeye geliyor. Mesela Lenin'i misal verelim. Tartışılır bu, tarihte tartışılmaz. Eğer Lenin'in abisini idam etmeseydi Çar, Lenin Lenin olur muydu acaba diye mesela bir tartışma da var. Belki duymuşsunuzdur. Yani mesela şöyle diyorlar. Eğer ki Çarlık Rusyası abisini idam ettirmeseydi Lenin iyi bir avukat olarak hayatını tamamlayabilirdi. Ama abisi idam olunca da intikam duygusu, tahrik olan intikam duygusuyla Lenin profesyonel bir devrimci oldu. Yani birini öldürmektense abisini öldüren düzeni ortadan kaldırdı. A- a- anlatabildim mi? Yani orada dikkat ediyorsunuz değil mi? Orada da ufak bir böyle bir tahrik unsuru var. Yani tabii ki ben o, o şeye, o dereke, ben mevzu anlaşılsın diye bu misali verdim.
Yani haliyle böyle insanlar, yani hareket ettiren, tahrik eden, motive eden, bir mücadeleyi hedefine ulaştıran insanlar bunlardır. Dolayısıyla da hani böyle bir zenginliğimiz olsun, bir vitrine koyalım filan gibi bu insanlar anılmaz. Zaten bu insanların eksikliğinde mücadeleler böyle bir tökezler. Yani toparlansa bile toparlanma süreçleri de uzun sürebilir. Oradan da fark edilir zaten. Yani Ünsal deyince de benim ilk aklıma gelen hep budur. Onun için de oradan hani böyle alınması gereken ders veya bürünülmesi gereken bir imaj söz konusu olduğunda bu durumu dikkatinize sunuyorum. Önemli çünkü bu. Arkadaşlar oradan ilave etmek istediğiniz bir şey varsa veya gündemle ilgili başka bir mevzuyla ilgili söyleyeceğiniz bir şey varsa katılın, söyleyebilirsiniz. Tabii masanın başındaki arkadaşlar için de geçerli bu. Ben çay içiyorum.
O zaman hocam sözü ben alayım eğer müsaadeniz olursa. Bugünün önemi Ünsal'ı anmak, e, onun şehadeti konuşmak. Bu vesileyle benim de aklıma geldi. Yani Ali Osman'ın biraz önce anlattıklarım üzerine zaten beni tanıyan bilir. Yani fikri mevzularda çok zayıfımdır. Ama remz şahsiyet mevzusu vardır.
Estağfurullah.
Ünsal remz şahsiyettir. Bir anekdot aklıma geldi. Yine onu da aktarayım. Öyle ayrılayım. Müsaadenizi isteyeyim. E, Metris'teyken kumandanımız e, bana geldi demişti ki bir ara, Mustafa dedi, biz bir şehit vermeden buradan çıkmayız dedi.
Bir şehit vermeden buradan çıkmayız dedi.
Evet, bir şehit vermeden buradan çıkmayız dedi. Benim gözümde de şehit namzeti Ünsal'dı. Ve ben mümkün mertebe o Metris döneminde Ünsal'ın hep yanında olmaya çalıştım ki hani olur da bize de bulaşır, bir şey olur niyetiyle e, devamlı onunla olmaya çalıştım. Ama nasip Sancar kardeşimizeymiş. Onu da rahmetle buradan analım. Onu da Allah şehadetini kabul eylesin.
Amin.
Bu vesileyle hepinizden Allah razı olsun. Tekrardan Ramazanınız mübarek olsun.
Sizin.
Müsaadenizle ben ayrılmak mecburiyetindeyim. Allah'a emanet olun hepiniz.
Tamam, sen de. Evet, duymamıştım bunu. Bunu duymamıştık. Bak yeni bir şey öğrendik. Evet, başka Hüseyin abi bir şey mi söyleyecekti?
Yani aslında ben şey söyleyecektim insanın şeyini mesela ben kendi üzerimden örnek vereyim. Mesela bu tip adamlar böyle şeydir, böyle dönüştürür insanı mesela ben kendimi örnek veriyorum.
Hı hı.
Mesela ben o zamanlar barana falan takılıyordum. Gayet de şeydim yani. Ama adamda bir şey var böyle bu tip adamlarda böyle şey olur. Bir dönüştürme gücü olur. Onu nasıl e, anlatacağımı bilmiyorum.
Samimiyet kokan bir tarafları vardır yani.
He, aynen öyle de diyebiliriz. Bunu söyleyecektim yani. Yoksa onlar bir sürü anım var. Yani hepsini anlatsam bayağı şey.
<laughs>
Ama bir insanın pohpohlanmaya ihtiyacı yok.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani o zaten yaşadı.
Şimdi bak, bir tanesini anlatayım mesela. Çok da önemlidir benim için. Ee, bu şeyin oğlu vardı. Ee, Uday'ın oğlu. Neydi o çocuğun adı?
Hı.
Mesut.
Mesut. Mesela şeyden bizim toplantılarımıza gelirdi şeyde.
Hı hı.
E, o bombalanan yerde. Ona bir şey olmasın diye onu ta şeye kadar getirirdi Ünsal. Yani korumalık yapardı bir nevi.
Durağa kadar
Ha, durağa kadar mesela. Kimse yapmaz bu işi.
akıl etmez.
Yani çünkü o çocuk o anı tehlike anı. O zamanlar böyle bir şey vardı. İran şeyi gerginliği vardı. Irak gerginliği falan vardı.
Hı hı.
Ünsal hiç umursamazdı bile. Bunlar önemli şeyler bunlar.
Evet.
Bu tip adamların da dönüştürme gücü fazladır.
Başka var mı arkadaşlar? Yani biz ne konuşursak konuşalım mevzumuz hep aynı aslında. Ondan kopuk değil.